Sovyetler Birliği'ndeki Kürt deneyimi, bu bağlantısız ulusun daha geniş anlatısında benzersiz ve çoğu zaman gözden kaçan bir bölümü temsil eder. Kültürel direncin ve siyasi manevraların karmaşık bir dokusunu temsil eden Sovyet Kürtlerinin tarihi, Sovyet yönetimi altındaki azınlık gruplarının karşılaştığı zorluklara ve fırsatlara bir bakış sunuyor. Sayıları nispeten az olsa da, hikayeleri Sovyet sistemi içinde etnik köken, kimlik ve devlet gücü arasındaki karmaşık ilişkiye ışık tutuyor. Kürtlerin Sovyetler Birliği haline gelecek topraklara göçü, Bolşevik devriminden çok önce başladı. Çatışmalar, ekonomik zorluklar ve yeni otlaklar arayışı nedeniyle Kürt göçebe aşiretleri 19. yüzyılda Osmanlı kontrolündeki bölgelerden Kafkasya bölgesine göç etmeye başladı. Bu göç 19. yüzyılın sonlarında ve 20. yüzyılın başlarında yoğunlaştı. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü ve Sovyetler Birliği'nin yükselişi bu Kürt toplulukları için yeni gerçekler yarattı. Ekim Devrimi tüm Sovyet halkları için eşitlik ve kendi kaderini tayin etme vaatleri getirdi. Bu ideallerden ilham alan bazı Kürtler, Bolşevik hareketine aktif olarak katıldı. Kürt Bolşevik lideri Ferik Polatbekov gibi isimler, birçok Kürt'ün Sovyet yönetimi altında daha iyi bir gelecek umutlarını somutlaştırdı. 1923'te Azerbaycan'da bir idari birim olan Kürt Uyezdinin kurulması, Kürt kültürel özerkliğine olan bağlılığın bir işareti gibiydi. Erken Sovyet dönemi, Kürt kültürünün gelişmesine tanık oldu. Önde gelen bir Kürt aydını olan Erebe Şemo tarafından Latin alfabesine dayalı bir Kürt alfabesinin oluşturulması, Kürtçe yayınların ve okuryazarlığın gelişmesini kolaylaştırdı. Erivan Radyosu, bölge genelinde geniş bir kitleye ulaşan Kürtçe programlar yayınlamaya başladı. Ancak bu kültürel çiçeklenme dönemi kısa sürdü. 1930'ların sonlarında Stalin'in paranoyası ve zorla asimilasyon politikaları Kürtler üzerinde uzun bir gölge bıraktı. Kürt Uyezdi 1929'da kaldırıldı ve 1937'de başta Ermenistan ve Azerbaycan olmak üzere binlerce Kürt, karşı devrimci faaliyetler suçlamasıyla Orta Asya'ya sürüldü. Stalin'in etnik azınlıklara karşı daha geniş kapsamlı kampanyasının bir parçası olan bu sürgünler, büyük acılara ve kültürel mirasın kaybına neden oldu. Dördüncü bölüm, Bölünmüş bir ulus, Geç Sovyet ve Sovyet sonrası dönemde Kürtler. Stalin sonrası dönem biraz rahatlama getirdi. Sovyet Cumhuriyetlerine dağılmış Kürt toplulukları hayatlarını yeniden inşa etmeye başladı. Sürgünler resmen kınandı ve bazı Kürtlerin yurtlarına dönmelerine izin verildi. Ancak baskı ve zorla asimilasyon mirası, Kürt kimliğini ve siyasi özlemlerini etkilemeye devam etti.
Geç Sovyet dönemi, Gorbaçov'un glasnost ve perestroika politikalarının körüklediği Kürt aktivizminin yeniden canlanmasına tanık oldu. 1989'da Yekbun gibi örgütlerin kurulması, kültürel ve siyasi özerkliğe yönelik artan bir arzuyu yansıtıyordu. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılması yeni zorluklar getirdi. Kürt toplulukları kendilerini her biri kendi siyasi gerçekleri ve ulusal öncelikleri olan yeni bağımsız devletler arasında bölünmüş buldular. 5. Bölüm, Sonuç, Karmaşık bir miras. Sovyetler Birliği'ndeki Kürtlerin tarihi, hem kültürel gelişme hem de acımasız baskı dönemleriyle damgalanmış karmaşık bir tarihtir. Sovyet sistemi eğitim ve kültürel gelişim için bazı fırsatlar sağlarken, Kürt topluluklarını zorla asimilasyona, sürgünlere ve ulusal özlemlerinin bastırılmasına maruz bıraktı. Bu deneyimin mirası hala dilleri, kültürleri ve siyasi hakları için zorluklarla karşılaştıkları Sovyet sonrası alanda Kürtlerin yaşamlarını şekillendirmeye devam ediyor. Sovyet Kürt deneyimini anlamak, 20. yüzyılda kimliğin, etnik kökenin ve devlet gücünün karmaşıklığına dair değerli bilgiler sunar.